Merhaba sevgili Yengeç Burcu, hoş geldin kanalıma, videoma. Yengeç Burcu nasılsın, iyi misin? Evet Yengeç Burcu, on yedi Ocak iki bin yirmi iki haftalık kahve falınızda karşınızdayım dostum. Huzurunuzdayım. Eğer şu an siz de benim kanalımdaysanız hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma, evime. Evet Yengeç Burcu, niyet eder misin? Ben senin adına kapattım fincanı ve senin için yorumlayacağım. Sadece sana özel Yengeç Burcu. Eğer hazırsan fincanı kaldıracağım ve yorumlamaya başlayacağım. Niyetiniz en kısa sürede gerçekleşsin inşallah. Evet, bakın siz de görün. Bir Z harfi çıkmış ama. Bu Z harfli kişiden bir yardım göreceksin sen Yengeç Burcu. İsminde ya da soy isminde geçiyor. Maddi durumunuzla ilgili kaygılanmayın lütfen. Gittikçe düzeliyor ama ağır ağır. Biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Bir para artışı gerçekleşiyor. Hatta birikmiş de bir paranız var. Biriktirdiğiniz para, bununla ilgili bir düşünceniz var değerlendirmek için. Burada bir tara, tarla mı, arazi mi? Böyle bir şey alacaksınız bu paranızla. Ve burada bir ev var. Yani böyle bir yere mi taşınmayı düşünüyorsunuz? Böyle bir köy ya da bir kasaba gibi çıkmış Yengeç Burcu. Orada böyle üretim yapıyorsun. Ağaçlar var, bitkiler var, çok yeşil alan var. Böyle bir yere yerleşmeyi mi düşünüyorsun? Böyle bir adım mı atacaksın bu araziyi aldıktan sonra? Böyle tek katlı bir ev çıkmış çünkü. Bahçeli bir ev. Böyle bir yaşantıya özlem duyuyorsun. Bununla ilgili adımlar atacaksın bu hafta. Zaten her şey kendiliğinden oluyor. Mutlusun Yengeç Burcu bu hafta. Çok mutlusun. Sadece çevrendekilere, bakın burada bir akrep çıkmış ama çevrendekilere lütfen fırsat verme, taviz verme.
Senin mutluluğun daha önemli. Burada kafa çıkmış düşünceleriniz var, arzularınız var, istekleriniz var. Karşı tarafın ne düşündüğünü ya da başkalarının ne düşündüğü, nasıl bir intiba bıraktığınızı düşünmeyin lütfen. Siz yolunuzda ilerleyin. İmzalayacağım bir belge var bu hafta. Daha önce buna benzer bir hata yapmışsın ama bu hatayı ikinci kez yapabilirsin. Bu imza atacağım belge seni e, zor duruma sokabilir. Lütfen dikkat et. Hata yaptırabilir. Ya aynı konu ya aynı insanlar ya da aynı olaylar etrafında dönen bir şey bu. Size yine aynı belge imzalatılacak. Lütfen okuyarak imza atın. Bu ama geçmişte, çok yıllar geçmiş üzerinden, belki de unutmuş olabilirsiniz. Aileyle bağlantılı bir şey ama. Ailenizle bağlantılı olabilir. Lütfen bu belgeye imza atarken dikkatli olun. Aynı hatayı ikinci kez yapmayın. Bu hafta sakin ol Yengeç Burcu. Hızlanmak sana kaybettiriyor. Hızlı hareket etme, yavaşla. Tamam, başucunuzda hatıralarınız var, anılarınız var. Ara ara bakıyorsunuz. Bir de burada bir kıyafet var. Bu yeni olan kıyafeti artık giyme zamanı Yengeç Burcu. Geçmişte çok hakkın yenmiş. Çok haksızlığa uğramışsın. Hak arayışına girme zamanı senin için ve hakkını alacaksın inşallah. Hak ararken biraz hassassın ve alıngansın. Lütfen sağdan soldan duyduğun hiçbir şeye kulak asma. Sadece bildiğin yolda ilerle. Evlilik e, düşüncesi ya da evlilik planları yapan kim? Bu evliliğe adım atmak üzere. Çok kısa bir süre içerisinde evlilikle ilgili adımlar atılacak bu ilişkide, yaşanan ilişkide, ama bu hafta oldukça büyük bir kar, kargaşa var, karışıklık var. Bu çiftin e, yaşadıkları olaylar ya da aldıkları haberler ya da çevreleri etken de olabilir. Bir, bu ilişkide bir karmaşıklık var. Bir aksaklığa uğrayabilir. İlerleyen haftalarda bu düşünceniz, evlilik düşünceniz ya da planınız varsa bunu gerçekleştirebilirsiniz ama bu hafta biraz engeller var.
Çünkü yalnızlık istemiyorsun Yengeç Burcu. Yalnızlığa tahammülün yok artık. Sürahi elinde bardağı, boş bardağı dolduruyorsun. Yalnız mısın? Yalnız olan Yengeç Burcu, hayatında kimse olmayan Yengeç Burcu diyeceğim ama aklınızda geri dönmesini düşündüğünüz birisi var. Eğer dönse bile, size teklifle gelse bile uzun soluklu olmayabilir bu ilişki. Tekrar üzülebilirsin. Çünkü yanmış. Burada bir defter ve kitap var. Bir bankta oturuyorsun. Yani onu düşündürü, düşünüyorsun, geri dönmesini istiyorsun, onunla bir bağlantı kurmaya çalışıyorsun. Ama gelse bile, dönse bile bakın tekrar aynı sorunlar ve aynı konular gerçekleşiyor. Aynı sorunlar zinciri. Şu an uygun bir hafta değil Yengeç Burcu. Tekrar hayal kırıklığı yaşayabilirsin bu ilişkide. Bakın burada yine çıkmış. Bu hayatınızdaki kişiyle ilgili duygusal bağlamda gönül ilişkisinde bulunduğunuz kişiye bir artık bir yolu var, bir yolculuğu var, bir değişikliği var. Durumunda, bulunduğu yerde bir değişiklik gerçekleşiyor ve bir ya tayin ya da eğitimle ilgili olabilir. Bu evlilik ciddi düşünceler belki bu yüzden askıya alınabilir. Bununla ilgili de bakın sorunlar çıkabilir. Sizi çok etkileyecek çünkü. Ya eğitim için ya tayin, iş amaçlı gidiyor. Ve bazı yükleri de sizin omzunuzda bırakabilir bu ilişkiyle ilgili. Ya siz de onun yanına gitmeyi düşüneceksiniz ya da bu ilişkiyi bu şekilde sürdürmeye devam edeceksiniz. Uzun zaman orada kalabilir bu insan. Bir gerginlik yaşanabilir. Ve bu ailelere de yansıyor Yengeç Burcu. Önceden almış olduğun bir karar var. Neyle ilgiliyse bununla ilgili bir pişmanlık yaşayacaksın bu hafta. Onunla ilgili haberler var, duyumlar var. Çok önceden almışsın bu kararı ve onun pişmanlığını yaşıyorsun.
Burada böyle kara bulutlar var, karamsarlığın çıkmış ama bu karamsarlığı lütfen bir kenara bırak. Bu hafta sünger gibi her şeyi çekiyorsun, niyet okuyorsun Yengeç Burcu. Hissettiklerin, kiminle ilgili ne hissediyorsan hepsi doğru ve hepsi seni şaşırtacak. on dokuz rakamı çıkmış, şansın çok yüksek. on dokuzunda çok iyi değerlendir. Özellikle on dokuzunda neyi bırakmak istiyorsan bırak. Evet, bakın burada da yine koşuyorsunuz. Koşturmayın lütfen. Neyle ilgili? Hemen olmasını istediğiniz niyetinizle ilgili acele etmeyin. Aceleci olmayın. Zarar görmemek için biraz daha sabır ve şu an tuttuğunuz niyetiniz gerçekleşince Yengeç Burcu bunu kimseyle paylaşmayın lütfen. Nazara geliyorsunuz. Ve bakın rüyalarınızı kimseye anlatmayın Yengeç Burcu. Lütfen rüyalarınız sizde kalsın ya da not alın. Ama kimseyle paylaşmayın. Çok güzel rüyalar göreceksiniz. Rüyalarınız sizi geleceğinizi aydınlatacak, geleceğinize ışık olacak. Kimseyle paylaşmayın. Bir de parayla ilgili bir e, sorun var. Maddi gelirlerle ilgili ya da mal ya da mülkle ilgili aile içerisinde bir sorun yaşanabilir bununla ilgili. Bir hayal kırıklığı yaşanabilir bu parayla, para, maddi ya da maddiyatla ilgili. Bir de burada bir işbirliği yapacaksınız. Bir işle ilgili bir girişimde mi bulunmayı düşünüyorsunuz? Bir yardımlaşma var, bir el sıkışma var. Bu çok sizin yararınıza olacak bir işbirliği olacak. Ya da biriyle iş yapmayı düşünüyorsunuz, kararsızsınız eğer. Ya da ortak bir yolda yürümeyi düşünüyorsanız bu yolculuk, bu işbirliği size çok iyi gelecek. Ayak bileği çıkmış ama burada. Çok sabırlı olmanız gereken bir hafta Yengeç Burcu. Hırslı olacaksınız.
Çevrenizdekiler, yakınızdakiler sizi biraz anlamayacaklar. Anlamamakta özellikle ısrar edebilirler. Ama siz takılmayın lütfen bu düşüncelere. Sen denize açılmışsın bir kere zaten. Aldığın karardan, tuttuğun niyetten geri adım atmıyorsun Yengeç Burcu. Evet, teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için en önemlisi. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.